Hello bebeklerim. Şimdi e, bugün güzel bir vlog çekeyim. Üstümdeki e, tişörtü ben birkaç videomda kullanıyorum. Şimdi çok fazla takipçim yok. on iki tane takipçim var. Takipçilerim artarsa bana şey diyecekler. Ya hele şuna bak, hele şuna bak. Hep aynı tişörtü giyiyor falan diyecekler. Vay, böyle kıyafetlere takılan insanlar var. He, valla aynı tişörtü giyiyorum, size ne? Gerizekalıların başkanı. Kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Sonra salona gideceğim, kendime oturacağım ve kendime kıyafet e, şeyi vlogu çekeceğim. Batmanlıların çok meşhur bir e, lafı var. Hep kendime kendime diyorlar. Batman halkı ne olur beni takip edin. Takipçilerim artmıyor. Ne olur beni keşfedin artık ya. Para kazanmam lazım. Şu evden kurtulmam lazım ya. Yalvarıyorum size ya. Siz benim hemşirim değil, he, hemşirem. Hemşerim değil misiniz? Mardin ve Batman'dan destek bekliyorum. Koskoca evde bir tane Türk kahvesi kaldı. Bunu da yapayım, içeyim. Birazdan kursa gideceğim. Kursta da yapacağım kendime. Bu benim ikinci, üçüncü kahvem. Sabah da içtim, şimdi de içtim. Ha bire kahve içiyorum. Çünkü stresli olduğumda benim alkolüm yok, sigaram yok çok şükür. Kahvem var, Türk kahvesi var. Onu içiyorum. Açabilsem, açamadım. Dün güzel bir vlog çektim. Az önce onun editini yaptım. Yükledim videoya. Şimdi bunda da e, Boyner'den son alışverişim vardı. Onu çekeyim. Çünkü iki tane poşet orada duruyordu. Ya biz e, YouTuber'lar, kendime, ben daha YouTuber olmadım, daha tanınmadım ama kendime YouTuber diyeceğim. Çünkü ben de bir YouTuber adayım. Çok uyanık insanlarız. Her şeyi reklama çeviriyoruz. Ben de öyleyim. Her şeyin reklamını yapıyorum. Yani her şeyi kendi lehime çeviriyorum. Yani reklamcılar da bunu çok iyi yapıyor. Yapımcılar da yapıyor. Televizyoncular da çok iyi yapıyor. Olması gereken bu. Yapacak bir şey yok. Hayatın kanunu bu. Şu dolabın üstünü görüyorsunuz. kırk tane şehrin anısı var o dolabın üstünde. Ya ben düzenli iş hayatına geçmeden önce hep geziyordum ben. Bir gezginim. otuz bir yaşındayım ve otuz bir yaşına bir tane ülke ve kırk tane Türkiye'nin şehrini sığdırdım. Amacım, amacım ömür boyu gezmek. Ben iki yüz ülke var. O iki yüz ülkeyi gezmek istiyorum ama bunun için de biliyorsunuz ki para gerekiyor. Para olmadan kapının önüne bile çıkamazsın yani. Yapacak bir şey yok. Kapitalizm hepimizden daha güçlü. O yüzden benim amacım biraz su içeyim ya. Sabahtan beri su içmedim. Zengin olmak.
Take every chance, drop fear every. Her şansı al, her korkuyu bırak. Ee, şimdi Yusufçuk beni bekliyor. Ben gene İngilizce kursuna gideceğim. Orada bizim Central Park'ımız var. Ee, oradan bir e, Toblerone çikolatası ile ilgili bir video yapmayı düşünüyoruz. Ee, dünya siyasi tarihine geçmiş çok önemli bir Toblerone davası var biliyorsunuz. Toblerone bir İsviçre, yanlış bilmiyorsam İsviçre çikolatası. Çok lezzetli, çok güzel bir çikolata. Üçgen şeklinde. Onun böyle bir olayı var. Onu anlatmak istiyorum videoda. Kahvem hazır. Ya yalnız bir şey söyleyeceğim. Dün çok salak bir olay yaşadım. Ee, şimdi kurstan ben hep her videomda hemen hemen bahsediyorum. Bir tane arkadaşım var. Yeni arkadaş olduk. Adı Yusuf. Benim kardeşim gibi. Kardeşim yaşında. Daha on yedi yaşında. Daha on sekizine de girmedi. Benim bir tane erkek kardeşim var. İstanbul'da üniversite okuyor. Adı Ömer Faruk. Ben Yusuf'u hem dış görünüş olarak hem zihin olarak, yani böyle düşünce tarzı olarak kardeşime çok benzetiyorum ve ona da söyledim. Ee, kardeşime benzediği için onunla bir bağ kurdum. Ondan sonra dün ben o Rümeysa oturduk bir kafede. Böyle işte çok güzel bir vakit geçirdik. Çiğ köfte yedik, Central Park'ta oturduk. Bu arada İngiliz kültürün üstünde bir tane böyle e, kafe var. Biz oraya ben oraya Central Park adını verdim. Çünkü Friends dizisini çok seviyorum. Ondan sonra önce bir e, ben, Rümeysa, Yusuf e, şeyde oturduk. Central Park'ta oturduk. Kahve içtik. Muhabbetin dibine vurduk. Sonra karnımız acıktı. Akın Kafe var. Akın Kafe'ye gittik. E, benim bilgisayar işim vardı. Edit falan. Onu yaptık. Sonra çiğ köfteye yemeye gittik. Rümeysa ailesi aradığı için Rümeysa bizden ayrılmak zorunda kaldı. Benle Yusuf Nazar Kafe var. Oraya gittik. Çay içtik. Ben tatlı yedim. Sonra saat on buçuk falan oldu. Ablacığım dedi, sana eve kadar eşlik edeyim dedi. Tamam mı? Dedim tamam olur dedim. Çok sevinirim. Hem muhabbet ederiz. Benim evim de çok uzak çarşıya. Böyle yürüme mesafesi, yani yürüme mesafesi falan bayağı uzak. Ondan sonra Engin beni aradı. Engin dedi ki forumdayım. Forumda Aydın Alışveriş Merkezi. Ben de dedi, ben şimdi Engin'in huyunu suyunu biliyorum. Şimdi küçücük çocuğu yanında görse küçücük dediğine bakmayacak, kıskanacak çocuğu. Ben biz böyle bir durakta durduk. Dedim ki Yusuf biraz uzakta dur dedim. Ben anahtarı Engin'e vereyim. Engin eve gelmek istedi. Arabaya binmek istemedim. Şey, yürümek istedim çünkü. Ondan sonra çantam ve bilgisayarım vardı. Onları da Engin'in arabasına koydum. Sonra biz Yusuf'la yürümeye devam ettik. Geldik böyle binanın önüne kadar. Yusuf'la böyle sarıldık, böyle abla kardeş gibi böyle el ele sıkıştık, sarıldık falan. Meğerse Engin Hin oğlu Hini de Cini de beni balkondan izliyormuş. Ben bundan haberim yok. Ondan sonra ben eve geldim. Normalde e, Engin dedi ki sen neredesin dedi. Niye bu kadar geç kaldın? Çok sinirli bakıyordu. <laughs> Gözleri çok korkunçtu.
<laughs> Abi bu erkek, bu Türk erkeği niye bu kadar aptal ya? Niye bu kadar salaklar? Ki ben çok böyle sadık bir insanım. İlişkilerimde asla yanlış yapmam kimseye kolay kolay. Dedim ki yürüdüm falan dedim. <laughs> Ondan sonra üzerime birdenbire, gel şu anda anlatıyorum ama sinirliyim aslında, güldüğüme bakmayın. Kalktı, yanındaki çocuk kim dedi, sen dedi onu sarılıyorsun dedi, sen beni kiminle aldatıyorsun? Sen dedim ne saçmalıyorsun ya dedim. O benim kardeşim dedim. Kurstan kardeşim dedim. Sonra bana tokat attı. Bak şurası hala acıyor. Böyle bir tokat attı. Ben ona karşılık vermek istemedim. Çünkü ben bir kadın olarak onun kadar güçlü değilim. Çünkü daha da sinirlendirip böyle üstüme şey gelmesini istemedim. Sen görürsün dedi. İşte görürsün sen şöylesin. Böyle saçma sapan ağzına alınmayacak kelimeler falan söyledi. Ondan sonra beni bir daha arama dedi. Dedim ki seni aramıyorum zaten. Sen sürekli kapıma geliyorsun. Gerizekalı dedim. Ay Allah'ım, böyle bir rezillik yaşadım biliyor musunuz ya? Bu Türk erkeği çok salak ya. Mallar, anladın mı? Yani her türlü pislik onlarda olduğu için bizim de onlar gibi olduğumuzu düşünüyorlar. Türk çok güzel bir atasözümüz var. Kişi kendinden bilir işi. Kendisi böyle pis, pis şeyler yapıyor ki demek ki benim de öyle olabileceğimi düşünüyor. Ben öyle bir insan değilim. Sen beni daha tanıyamamışsın. Sen iki yıl olacak, sen beni daha tanıyamamışsın. Sonra evden çıktı gitti, bir baktım Yusuf'u takip etmiş. Allah'ım ya Rabbim bismillah dedim. Dedim bu ruh hastası herhalde bir şey olacak. Sonra Yusuf mesaj attı. Ablacığım dedi sen iyi misin falan dedim ki iyiyim falan. Dedi ki benle dedi konuştu Engin. Dedim sen ne diyorsun? Ya dedi sen dedi o kızın çıktığı mısın falan dedi. <laughs> Ya ben otuz bir yaşındayım. Yusuf da on yedi yaşında. Allah senin belanı versin Engin. Allah senin cezanı versin. Senin gibi bütün erkeklerin Allah belanızı versin ya. Sizi, sizi yetiştiren analarınız sizi nasıl yetiştiriyor ya? Abi hadi okula gitmiyorsunuz, hadi bir kitap okumuyorsunuz, hadi insanın içine çıkmıyorsunuz. Sizi ananız da mı sizi yetiştiremiyor ya? Abi bir doğru var, bir yanlış var ya. Siz niye sürekli yanlış davranmak zorundasınız? Ay dün böyle salak salak bir olay yaşadım ya. Ama bunun Yusuf'la alakası yok. Rümeysa'yı da sevmiyor. Rümeysa'yı da kıskanıyor. Rümeysa'yı da sürekli bir kulp buluyor. Benim arkadaşlarımı rahat bırak. Onlar benim arkadaşlarım. Ben onları seviyor ve onlara kıymet veriyorum. Sen onlar hakkında ne kadar kötü şey söylersen söyle ben onlara daha çok bağlanacağım. Önce Rümeysa ile uğraştı, uğraştı, uğraştı. Sonra Yusuf'la arkadaş olduk. Şimdi Yusuf'u kafaya taktı. Manyak mısın oğlum sen? Sen manyak mısın? Sen gerizekalı mısın? Senin arkadaşın yok diye, senin sevenin yok diye, sen yapayalnızsın diye ben de mi senin gibi olacağım? Hayır, ben insancıl bir insanım. Ben okuyan, araştıran, sosyal bir kadınım. Ben senin gibi değilim. Olmak istemiyorum. Sen para biriktiriyorsun, ben insan biriktiriyorum. Bizim seninle farkımız bu. Aptal.
Ağzına sıçarım senin lan Engin. Akıllı ol. Bak beni sinir etme. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bütün Türkiye izlesin anasını satayım. Engin'in bütün rezilliklerini bütün Türkiye izlesin. Abi manyak lan bunlar. Bana hep manyak insanlar denk geliyor ya. Ben boşuna Netflix'in Wednesday dizisini izle- sevmemişim ya. Oradaki kız da benim gibi manyak manyak tipler buluyor ya. Abi bende mi sıkıntı var ya? Bende mi sorun var? Bir yazın yorumlara, bir anlatın. Ben mi akılsızım? Ben mi salam? Ben mi enayim? Ben mi doğru dürüst erkek bulamıyorum? Anlamadım ya. Annem de diyor ki kızım sen evlenmiyorsun, evde kaldın. Anneciğim ruh hastası erkekler olduğu için ben evlenmiyorum. Sorun bende değil. Sorun senin kızında değil. Ne yapayım? Erkekler düzgün değil. Ay kafayı yiyeceğim ya. Manyak ya. Ruh hastası. Dinleme falan yok biliyor musunuz? Anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki bak ben İngilizce kursuna gidiyorum. Tamam mı? Orada sosyal bir ortam var. Ben insanlarla kaynaşıyorum, konuşuyorum. Direkt üstüme gelmeye başladı. Bana tokat attı. O elini var ya çıktığı, çıktığı yere geri sokacağım Engin. Görürsün sen. Tırnaklarıma sarı oje sürdüm. Çünkü Yusuf bana dün bere aldı. Hem de yeşil rengini, canımın içi ya. Bir de şey e, böyle çok güzel bir kitap getirdi. Sökeli e, Cafer Ağa. Onları hemen bekleyin, göstereceğim size. Ya da kamera telefonunu da alayım. Şimdi kursa giderken onu takacağım. Bere. Ya reş, yeşil rengi benim rengim. Ben bu rengi çok seviyorum. Bayılıyorum bu renge. Yeşil benim rengim. Beni tanımlayan bir yer, bir renk. Bir de Yusuf bu kitabı getirdi. Dün o gün kütüphanesini çekip attı. O da çok güzel. Yani böyle kitap okumayı falan seviyor. Ay. Ee, ben bu kitabı okuyacağım. Ay bu kitap çok güzel. Bir de ben e, şimdi Aydın'da yaşıyorum ya. Aydın hakkında ne kadar çok bilgi sahibi olursam o kadar iyi. Bu kitap çok akıcı bir şeye benziyor. Ee, Sökeli Cafer Ağa adı. Ee, okurken dehşete kapılacağınız, gözyaşlarınızı tutamayacağınız müthiş bir eser. Sökeli Şehit Cafer e, e, Efe. Bu Kurtuluş Savaşı'nda yazılmış bir kitap. Kurtuluş Savaşı kahramanlarından biri. Ee, okuyacağım inşallah. Bir de şu şapkanın güzelliğine bak. Bir tanem benim ya. Çok teşekkür ederim. Güzelim benim ya. Valla. Aa, ama bunu kesmem lazım. Şunu kesmem lazım. Hemen bunu e, mutfağa gidelim. Bunu keseyim. Şu, şu şey. Bunu keseyim de kafama takayım. Ojelerim de çok güzel uyumlu olacak. Ojelerim de sarı sarı. Ben e, sarı ve yeşil uyumunu çok seviyorum. E, şimdi beni bekliyorlar. Bir de akşam benim saat e, yedide dersim var. Derse de girmem gerekiyor. Bugün galiba quiz de var. Ama öncesinde oturup e, Yusuf'la bir video... <gasps> Ay, çok güzel oldu. Ay, bayılıyorum. Ya ben ne kadar şanslıyım. Çok tatlı insanlar var hayatımda. Gerçekten çok şanslı bir kadınım.
Ee, ay çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Size hak edecek ne yaptım be güzel insanlar. Şimdi bu kıyafetleri size göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatayım ama önce bir dudaklarımıza şeyler sürelim. Nemlendirici, nemlendirici falan. Ama rengi çok güzel ya. Çok güzel. Hediye almaya ve hediye vermeye bayılıyorum. Hediyeleşmek çok güzel. Hatta İslamiyet dininde de hediyenin, hediyeleşmenin öneminden falan çok bahsediliyor. Çünkü hediyeleşmek insanı mutlu ediyor. Ben de Yusuf'a Küçük Prens kitabını hediye etmek istiyorum. Ee, çok güzel bir kitap. Şimdi şu kıyafet kadınların en sevdiği bölüme geçelim mi? Kıyafetlere. Boyner'den neler aldım? Ee, şu kart. Şu kart. Totem kart. Bu kart. Bu kart. Bunun, bunu bize devlet verdi. İçinde altı buçuk T L'cik vardı. Hepsini kökledim. Şimdi neler almışım hemen bakalım. Ay bu ne? Şimdi bunu aldım, tamam mı? Bu sweatshirt'ü aldım. Çok güzel bir sweatshirt. Rengi çok tatlı bir renk. Ne kadar fiyatı? dört yüz T L. Oha. Bunu aldım. Ee, şöyle siyahlara çok ağırlık verdim. Ee, bu da iki yüz T L. Enerji. Enerji yazıyor. Dilan Polat hep her sabah şey diyor. Enerji. Birazcık şunu şöyle yapayım. Uzaklaştırayım. Daha güzel çıksın. Bir de şöyle bir şey aldım. Bu da Mavi'nin ee, sweatshirt'ü. Tabii ki de ben en küçük beden aldım. X small aldım. Çünkü ben çok zayıfladım. elli bir kilo oldum. Ama giymeyeceğim çoğunu. Ben gö- göndereceğim ya galiba. Bakın bu da ne kadar? dört yüz T L. Oha çok pahalı. <laughs> Normalde asla verebileceğim paralar değil. Bir tane, aa bir de çorap aldım. Bakın. Bir de çorap aldım. Çorapları kullanırım. Ay çorapların güzelliğine. Bakın bu çorapta yeşil var. Ama bunlar çocuk çorabı. Bunlar benim ayağıma olur mu ki? Bilmiyorum. Yılbaşı çorapları. Ya işte ben Güneydoğu'ya göndermek istiyorum. Güneydoğu'daki köy okullarındaki çocuklara göndermek istiyorum da. Sonra şöyle bir şey aldım. Gri. Hep üst aldım. Alt almadım. Bunun fiyatı ne kadar? Bu da iki yüz T L.
Aman aman aman. Şurada fiş burada. Fiş burada. Aldığım şeylerin fişi. Ne kadar tutmuş? iki bin üç yüz, iki bin, iki bin iki yüz otuz altı T L tutmuş. Şöyle bir şey siyah aldım. Bakın bu da güzel. sıfır dört yazıyor üstünde. Bu ne kadarmış? Bu da iki yüz T L. Abi Boyner'de de iki yüz elli, iki yüz T L'den aşağı bir şey yok ya. Asgari ücret sekiz yüz, sekiz, sekiz bin beş yüz T L. İnsanlar nasıl Boyner'den alışveriş yapsın ya? Aa, çok bir şey almamışım. Bir de şöyle kırmızı bir şey aldım. iki yüz otuz T L. Bakın. Ay şu kırmızı çok güzel ama. Ben çok şey aldığımı düşünüyordum da çok parça almamışım ya. Bu da ne kadar? Bu da yüz doksan T L. Bu da böyle bir şey. Siyah. Şöyle sarı bir şey aldım. Bu ne kadar bir şey? iki yüz elli T L. Bu da böyle bir şey. Bir de tişört aldım. Kırmızı güzel bir tişört. Ben bu tişörtü kullanacağım çünkü yazın tişört yüz elli T L bu da. Tomorrow is a new day. Tomorrow is a new day. Ya, yarın bir, yarın yeni bir gün demek diyor. Ama çok güzel bu da. Bu kadar Boyner alışverişi. Bunu da edit yapacağım ve e, bunu da yayınlayacağım ama takipçilerim artmıyor. Bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Bir an önce benim bin takipçiye ulaşıp para kazanmam lazım. Benim bir sürü hayal ve hedefim var ve hepsi para olmadan olmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.